Efendim merhabalar. Gene sizlerle birlikte olmanın mutluluğu ve gururu içerisindeyim. Tabii her hafta bundan sonra geçen hafta da söylediğimiz gibi Viodent Sağlık Kuruluşu imtiyaz sahibi Sayın Ömür Bey'le beraber güzel bir program yapacağız. Ömür Bey hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyidir, sağ olun. Sizin keyifler nasıl?
Vallahi sizin sayenizde iyi olacak gibi düşünüyorum ama tabii bilmiyorum şimdi efendim, kalite olayı e, gerçekten çok önemli. Bir ürün alırken kalite, bir yere giderken kalite ve kalitenin de ucuz olması, güzel bir kalitenin de halka iyi bir tarzda sunulması benim kendimden ölçü alarak size sunduğum bir olay ve önerge diyebilirim. Viodent'te neler oluyor? Viodent nasıl kuruldu? Niçin kuruldu? Viodent'te gelişen yenilikler nelerdir? Şimdi bunu Ömür Bey'le beraber müzakere edeceğiz. Ömürcüğüm nasılsın? Sen iyi misin öncelikle?
Sağ olun, teşekkür ederim. Öncelikle kendimi tanıtayım. Benim adım Ömür Yavuzalp BOZKAYA. Atatürk Lisesi mezunuyum. İzmir Atatürk Lisesi'nden mezun oldum. Ege Üniversitesi'nde eğitimimi tamamladım. Ee, daha önceden özel sektörlerde çalışmıştım. Şu anda da Viodent olaraktan e, hizmetimize başladık.
Kendi kuruluşunda hizmet veriyorsun diyorsun yani.
Evet, evet, evet. Viodent olaraktan ekibimizle beraber hizmetimize başladık. Halkımıza yardımcı olmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Valla e, ben ilk geldiğimde diş korkuları olan bir insanım. E, bunu yaşadım da. Sağ olsun e, gerçekten hekimleri, dört beş hekim çalışıyorlar yani büyük bir iş yeri. E, çok rahatlattılar. Müthiş bir kahkaha gülmece ortamıyla diş olayına giriştik. Benim en büyük fobim ağza yapılan iğnedir. Ve bundan nefret ederim. Yani kaba kol sorun değil de ağız deyince öyle tüylerim diken diken oluyor. Ömür Bey de bu psikozu geçti. Gerçekten çok e, değerli bir e, misafir gibi bizi ağırladılar ki her konuğunu böyle ağırlıyorlar. Ömürcüğüm e, şimdi öyle sabit konular var ki elimizde. Onlardan biraz böyle bahsederek halkımızı bilinçlendirelim istiyorum.
Tabii ki de, tabii ki de yardımcı olmaya çalışalım.
Şimdi bir diş eti kanamalarına kalmıştık.
Evet.
Diş eti kanamaları niçin olur? Niçin insanın dişleri kanar, diş etleri?
Aslında geçen sefer sadece girişini yapmıştık. Şimdi biraz daha detaylandırmak gerekirse diş taşlarından kan- dolayı kanıyor.
Evet.
Ama diş taşlarımızda kolay temizlenenler var, zor temizlenenler var.
Tartar dediğimiz konu mudur diş taşı?
Evet, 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 evet. Aslında ilk başta böyle şey, böyle basit, yumuşak bir plak tabaka, yani tartar değil.
Evet.
Ancak bazen fırçalayamayabiliyoruz. Yani dip temizlik dediğimiz, yani etkin fırçalama diyelim. üç dakikalık fırçalamalar olmayabiliyor.
Evet.
Halkımızda ve bizde de genelde olan şey ön bölgeleri fıt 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 yapıp geçtiğimiz için on beş saniye, yirmi saniye fırçalamalar sonucu ağzımız haliyle tam anlamıyla dipten, tam anlamıyla diş eti seviyesinden fırçalanmıyor. Burada kalan bakteriler sonucunda da maalesef ki diş taşlarımız oluşabiliyor.
Bunlar da kanamaya yol açıyor. Çünkü buradaki bakteriyel ortam var. Vücut bununla savaşmak için oraya kan damarlarını gönderiyor. Ve bu kan damarları sonucunda en ufak bir dokunmada kanıyor. Sağlıklı bir diş eti öyle kolayca hemen dokundum kanayan bir şey değil. Oraya illa yoğun bir baskı gibi bir şeyin batması lazım ki kanar.
Değil mi?
Biz özellikle hani bu televizyon reklamlarında da çıkar. Fırçalarken işte çıkıyor ne diş eti kanaması.
Evet.
Normal bir sağlıklı ağız o türde bir kanama olmaz. Ha, olabilir mi? Tabii ki de olabilir ama ayda yılda birdir. O da hani bir yer çizilir, nasıl kanar?
Çok tahrik etmişsinizdir.
Tabii ki de tabii ki de yani hiç olmaz diyemiyoruz ama yüzde doksan dokuzunda olmaması lazım diyebiliriz.
Evet. Notlarımız geliyor. Ahmet Çakır, Recep Hocam iyi yayınlar diliyorum. Ömür Bey'e de hayırlı işler diliyorum demişler.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Şimdi Ömür Hocam, biz insanlar e, genelde o diş polikliniğine gittiğimizde hani doktora git bu kadar heyecan duymazsın ama tövbe Allah korusun kanser olsan bu kadar korkmazsın ama o diş denilince insanların tüyleri diken diken oluyor. Şimdi bir, halka verilen hizmet söz konusu. İki, tabii ki bilgisizce dişçinin ne yaptığını bilmemek söz konusu. Bir de kendi fobilerimiz söz konusu. Ben şunu da e, size belirtmek istiyorum. Bir dişçiye ne kadar sık aralıklı gitmeliyiz ve bir dişçiye gitme niçin gidilir? Periyodik bakımlar için midir? Yalnız diş çekimi için midir? Bunu bize açıklar mısınız?
Şimdi sondan gelerekten başlayayım. Bir diş hekimine ne kadar sürede gitmeli? Aslında bizim biraz da ağzımızın yapısına göre bağlı. Nasıl hasta olmayan, kalbinden rahatsız olmayan bir insan kalp doktoruna çok büyük bir geniş aralıkla gitmesi lazım. Ama rahatsızlığı olan bir insanın daha sık sık gitmesi lazım.
Evet.
Biraz da bizim ağız yapımız ona göre bağlı. Eğer ki çok çürüğü olan veya ağzında çok fazla dolgusu olan bir insansak, diş taşlarımız çok fazla birikiyorsa, bunların belli başlı sebebi vardır.
Evet hocam. Evet.
Maalesef ki hepimiz düzgün dişlerimiz, yani böyle sırma dişli veya yan yana düzgünce ortodontik tedavi görmüşçesine dişlerimiz olmayabiliyor.
Tabii ki.
Ne kadar çok çarpışık olan diş varsa o kadar taş biriktirme ihtimali oluyor. Bu tür hastalarımızı biz daha önceden çağırıyoruz.
Mesela lafınızı balla kesiyorum. Benim çene yapım e, şu şekilde bir çene yapısı var. Yani bu çene yapısına göre dişler oturmuyor.
Evet, alt çeneniz önde, üst çeneniz ondan çok daha geride.
Çok konuştuğum için galiba.
Ya aslında şöyle bir şey diyeyim.
<laughs>
Bunun çok büyük kısmı genetikten kaynaklı. Ama keşke ge-, yani günümüz şartlarında bunların belli başlı apareyleri var. dokuz yaşında, on yaşında uygulanabilir apareyler var. Bazıları daha küçük yaşta olabilir, bazıları daha yüksek ba-, yaşta olabiliyor.
Bazen şöyle de duyuyorum sayın e, doktorum. Çene kemiğini kesip geriye alıyorlarmış çeneyi.
Onun bir ameliyatı var. Ha, ben kendi kliniğimde uygulamıyorum. Çok çünkü <coughs> zor bir ameliyat. Onda genelde hastalarımız bunu psikolojik olarak da ve şöyle bir şey diyeyim.
Gerek var mı? Yok tahminim.
Şimdi <clears throat> sürekli hasta bundan rahatsızsa, ben gülemiyorum, yiyemiyorum, çiğneyemiyorum diyorsa tabii ki de lazım olan bir şey.
Evet.
Ama hani normal ya ben kendi keyfim yerinde, ben onunla barışığım, ben onunla yaşayabiliyorum dersen çok aşırı miktarda gerekli bir ameliyat değil.
Ben şu anda yaşıyorum ve gayet güzel de konuşuyorum.
Bir nevi estetik ameliyat gibi düşünün. Onun daha fonksiyonel haline getirebilmek için.
Ha.
Yani tam estetik diyemem bu işe. Ama daha fonksiyonelim de olsun. Daha da artsın. Ben yan profilimden hoş değilim. Ya ben yerken ağzım açık kalıyor.
Evet.
Tükürüğüm akıyor gibi hastalar olduğu zaman tabii ki de seçenek olarak sunuyoruz.
Sunulabiliyor.
Onda da post-op dediğimiz, yani işlem sonrasında komplikasyonların gelişme ihtimalleri vardır. Veya hastanın, bazı hastalarımız pipetle uzun süre beslenebiliyor.
Evet.
Bazı hastalarımızın şuradaki sinirler etkilendiği zaman gülemeyebiliyor bir süre. Bir sürü işlemleri var. O yüzden biz onu sadece tabii ki de tabii ki de her işlemde olduğu gibi.
Sorunlar çıkabiliyor bir şekilde yani. Şimdi değerli moderatörümüz Nurşin Hanım da yazmış. Başarılar dilerim, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim.
Evet, İzmir Türk T V'de böyle bir yayın gerekliydi demiş. Nurşin Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Bizim değerli bir moderatörümüzdür. Sevdiğimiz bir kardeşimizdir. Sağ olsun, var olsun. Nalan Mürvet Kandemir Şahbazoğlu, bu da kanalımızın annesidir. Mürvet annemize buradan saygı ve selamlarımızı gönderiyorum. Mürvet annemize büyük bir öpücük gönderiyorum efendim. Ee, tabii ki şimdi bir şey daha var. Ee, önemli bir şey daha var. Bir bela var. Bir dert var. yirmilik diş. Herkes yirmilik diş dedim. Böyle tüyler diken diken oluyor sayın doktorum. Nedir yirmilik diş? Şart mıydı ağızda?
Şimdi şöyle bir şey diyeyim. Eskiden evet. Yani şu anda günümüz şartlarında pişmiş gıdalar yiyoruz. Ve bu pişmiş gıdalardan kaynaklı olaraktan aslında gıda o bölgeye gitmeden biz bunu yutuyoruz.
Değil mi?
Veya dişlerin en arka kısımlarında kaldığı için artık o bölgeyi fırçalayamıyor hastalarımız. Fırçalayamadığı için de o bölgeler genelde hep çürüyor.
Ciddi sorunlar yaratıyor.
Yani, yani en arka bölgede oradaki doku bile normal ön bölge dokularına göre biraz daha farklı. Biraz daha olmasını istemediğimiz, dişin etrafını istemediğimiz dokular var.
Evet. Evet.
Ve bu tür şikayetlerden kaynaklı da o genelde o dişlerimiz çürüyebiliyor. Rahatsızlık verebiliyor. Öndeki dişlerimizi çürütebiliyor. Bundan kaynaklı o dişlerimizde işlem yapıyoruz. Yeri geldiğinde dolgu olaraktan işlem yapıyoruz.
Evet.
Yeri geldiğimizde çekim olaraktan işlem yapıyoruz.
Evet efendim.
Bu, bu konuda dikkat etmemiz gereken yerler de var. yirmilik dişlerimizin altından bazen sinirler geçebiliyor.
Değil mi?
O yüzden mesela yirmilik dişi çekimi, yirmilik dişine işlem yaptırmadan önce ben kesinlikle hastalarımdan ilk öncesinde film alıyorum. Çünkü insanla uğraşıyoruz.
Evet.
Yani al mekanik bir şeyle uğraşsak bu mekanik bir şey bozuldu. Hadi atalım.
Al yeni parçayı tak.
Yenisini alın. Hayır, insanda öyle bir şey yok. İnsan aktif işleyen bir makine olaraktan diyebiliriz ve bu makinenin al parçalarını değiştireyim gibi bir durum yok.
Tabii ki efendim.
Riskleri sıfıra indiriyoruz. Özellikle hastamızın korkusundaki riskleri sıfıra indiriyoruz.
Peki ne türlü riskler oluyor sayın hocam? Şimdi yirmilik diş dediğimiz zaman riski nedir bu yirmilik dişin?
Ya aslında şöyle bir şey diyeyim. Eğer ki hasta deneyimliyse, pardon doktor deneyimliyse çok da fazla bir riskimiz yok. Belli şartlarda. Onda nasıl ilerliyor yapıyoruz? Bu aşağıdan geçen sinire bazen çok yakın olabiliyor. O tür hastalarımızda ben tomografi de istiyorum.
Evet.
Normal zaten O P G kliniğimizde var. O P G'de çekiyoruz. Normal başka ufak filmler var.
O P G bu elle çektiğiniz mi benim ağzımda?
Hayır, elle çekilen değil. Normal cihaz bir tane bir ısırıyoruz.
Evet efendim.
Isırdığımızın etrafında, cihaz başımızın etrafından geçerekten tüm dişlerimizin otuz iki tane dişimizin hepsi çekiliyor.
Ha, o bende de çekildi, evet.
otuz iki tane dişle beraber işte buradaki sinüs boşluklarımız, alttan geçen sinirlerimizin yakınlığı, uzaklığı, kemik, evet evet kemiklerimizin içinde herhangi bir lezyon var mı?
Orada görülüyor hocam.
Herhangi bir dişimizde ara yüzeylerinde çürük var mı? Üst yüzeylerinde çürük var mı? Bunları bize izlememize yardımcı oluyor derim. Hani kesin gösteriyor diyemem. Çünkü bir şeyin oluşması için belli bir katman lazımdır. Bazen çok ince çürüklerimiz olabiliyor ama bize bir yol haritası bulabiliyor.
Evet efendim.
Bir nevi define haritası gibi düşünebilirsiniz. Biz de nasıl diyoruz?
Anlıyorum.
Onu da ağız içi muayenemize destekleyerekten hastalarımıza kesin bir tedavide yardımcı bulunuyoruz.
Şimdi o zaman ben şuna e, doğru yöneliyorum. Bilmem siz beni doğrulayacak mısınız ya da mantıksız bir yorum yapacağım. Çünkü işinizi bilmiyorum.
Ta, estağfurullah.
Sadece yorum getiriyorum.
Estağfurullah, estağfurullah.
O zaman e, yirmi sekiz dişle protez yapılıyor. Demek ki bir, iki, üç, dört tane yirmi diş konmadığı için mi oluyor efendim?
Evet, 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 evet. Çok güzel bir noktaya değindiniz. Mesela biz bazı hastalarımızda özellikle böyle yani matematik öğretmeni, fizik öğretmeni, işi saymayla olan hastalarımızda mesela total protez yapıyoruz.
Evet. Evet efendim.
Total protez nedir dersiniz, halk arasında damaklık denen işlemle yapıyoruz.
Alt üst damak diyorsunuz. Evet.
Aynen, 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 aynen. Hastalar bazen bunu sayar. Çıkartıyor, ya hocam benim ağzımda otuz iki diş vardı. İnsanda otuz iki diş olur. Ama bunda yirmi sekiz tane diş var. Neden bana yirmi sekiz tane diş koydunuz der. Bu tür durumlarda biz hasta her zaman şunu diyoruz. Hani az önce dedim ya, bir gıda arka kısma gidene kadar biz bunu yutuyoruz diye.
Tabii.
Zaten bizim insanlarımızın, yani tüm insanların şu anda ağzında aslında yirmi sekiz tane diş rahat bir şekilde sığabilecek konumda. Ama en arkada olan te-, tek çeyreklerde şu bölgede, bu bölgede, bu bölgede olan tüm çeyreklerdeki dört adet yirmiliğimiz vardır. Her çeyrekte olmak üzere birer tane. Bu tür dişlerimizin aslında ağız içerisinde artık konumlandırılabilecek konumu çok az. O yüzden gömük kalıyor. Yani o dişler hani oraya çıkmamasındaki sebep al yerim çok iyiydi çıkmadım değil. Alt çenelerimiz ister istemez hani ki uzun yıllardır artık milyonlarca yıldır yediklerimizden kaynaklı küçülüyor.
Evet. Evet.
Ondan kaynaklı yer bulamıyorlar.
Yani şimdi şunu anlıyoruz. Bizim e, çene yapımız, ağız diş yapımızda kesinlikle yirmi sekiz diş işlev görüyor. O dört diş ise <coughs> doğuştan geldiği için ve tehlike arz edeceği için ileride de yapılmaması bir mahsuru yok deniyor hocam tarafından.
yirmilik dişleri kullandığımız çok işlem var. yirmilik dişlerin üzerine zorunlu olduğumuz durumlarda kaplama yapabiliyoruz. Yani protetik işlem yapabiliyoruz. Ama biz isteğimiz şudur. yirmilik dişler bizim için aslında bir kupondur. Yani zor çare.
Evet.
En zor durumlar. Bunlar da aslında kullanırız. Onun önündeki dişlerin hepsini ağızda tutmak için elimizden gelen her şeyi yaparız. Ancak onun önündeki dişleri ağzımızda tutamıyorsak, o son diş bizim bazen hani tutunacak dalımız deriz ya, son tutunacak.
Evet.
Öyle olduğu zaman o dişlemleri her türlü işlemi yapıyoruz.
Evet. Mesela benim yirmili dişim çekilmedi bir tanesi. Üçü yok. Bir tanesi çekilmedi. Şöyle göstereyim. Hocam Sağ olsun kaplama yaptı. Dişler kesildi. Dedi ki Recep Bey bunun üstüne bir kaplama koyacağız geçici. Bu da kesildiğinden dolayı sinirler hassas. Bu hassasiyeti fazla hissetmeyin diye bu kapakları geçici koyuyoruz.
Evet evet.
Şimdi e, diş kesimi en çok sorun. Efendim tek bir sorun var. Ben yaşadım bunu. Ağzınıza yanık kokusu geliyor. Ben bunu söyleyeyim, baştan söyleyeyim. Bunu saklamayacağım.
Dentin kokusu diyelim ona. Tam olarak şey değil. Dişlerimizi keserken yanık kokusu değil. Yanık kokusu şöyle bir şey diyeyim. Zaten suyla çalışıyoruz ya.
Evet.
Dişlerimizi keserken yanıktan daha ziyade dentin denen, yani dişin kendi kendi malzemesi var ya.
Yapı kokusu değil mi?
Aynen aynen. Yani dişin dentin kokusu diyoruz biz ona. Diş genelde keserken özellikle burnu çok hassas olan hastalarda suyu istediğimiz kadar açalım.
Evet.
E, tabii ki de bir şeyle uğraşıyoruz.
Geliyor.
O tozun kokusu ister istemez geliyor.
Hatta değerli doktorum e, dişleri keserken ben ara sıra dur diyorum. Ne oldu abi diyor. Diyorum abi ağzıma koku geliyor abi, olacak bu kadarcık, sorun değil diyor ve tükürüyorsunuz geçiyor. Ve şunu söylüyorum. Diş kaplaması. Şu anda çağımızda en çok popüler olan bu. Bembeyaz dişlerim olsun. Harika olsun. İşte dişimi taktım herkes bana baksın. Ama doktor bey diyor ki o kadar beyaz değil. O kadar beyaz iyi değil. Doğrusu gerçek dişe yakın bir renk diyorsunuz genelde. Bütün diş doktorları bunu söylüyor.
Bizim Yani bizim şimdi dikkat ederken özellikle benimken tabii ki de hastalarımızın isteklerini ön planda tutmaya çalışıyoruz.
Mutlaka.
Ama biz de hastalarımızı bilgilendirdikten sonraki hastalarımızın düşünceleri bizim için daha kıymetli oluyor.
Değil mi? Valla bugün e, yazı üstüne yazı geliyor. Çok teşekkür ederim. Sevgi ve selamlar. Başkanım sağlıklı mutlu günler dilerim. Harika bir program. İnşallah hep devam eder.
İnşallah.
Ve özellikle takip ediyoruz demişler. Çok teşekkür ediyorum. Tabii YouTube'a da çok yazılarımız geliyor. Bunları da okuyayım. Beste Çakır iyi yayınlar demiş. Sedat Kürekçi iyi yayınlar dilerim demiş. Birçok konuğumuz Aslan Hanım olsun. Birçok konuğumuz da <clears throat> Murat Gönen iyi yayınlar. Recep Hocam, Ömür Yavuzalp BOZKAYA kardeşime başarılar dilerim demiş. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Sağ olun.
İşte ilk haftada tanıtımsız girdiğimiz için kimse bilmiyordu ama şimdi artık her perşembe sizi izliyorlar. Ve e, WhatsApp'a gelen sorularımız da var. Mesela WhatsApp'a bakayım. Evet, benim soracağım soruyu şimdi sormuşsunuz. Diş eti kanamasını geçmiştik zaten, onu anlatmıştık ama şunu soruyor izleyicimiz. Sizce hocam kemik rengi mi, diş rengi mi önemli? Beyaz olması mı önemli? Yani nedir burada sağlıklı olan?
Şimdi diş rengi, kemik rengi birbirinden bağımsız şeyler. Onu şey yapmayacağım. Ancak bizim dişlerimizde ben neye dikkat ediyorum? Ya bir diş seçeceğiz.
Evet.
Şimdi ben kaplamalara en çok dikkat ettiğimde Evet, dişin şekil bozuklukları kesinlikle giderilsin. Ya bazı insanlarımızın aslında ip gibi değil, yani dümdüz terimi yanlış.
Dümdüz olacak, ip gibi diyorsun sen.
Gülüş estetiği gelen bir tasarım vardır.
Evet.
Biz hani şöyle şimdi santral dişlerimiz ve kanin dişlerimiz, lateral dişlerimizde bizim tıp, yani diş hekimleri arasında söylediğimiz bir lügat var. Bunun dışına çıkarsak da hani şu ortadaki dişlerimizin halkı anlayabileceği tavşan dişi tabiri caizse, köpek dişlerimiz, belli dişlerimiz var.
Evet. Kendi dişleriniz mi hocam?
Benim kendi dişlerim. Aslında hani kendi dişlerimizin en basit tabirle şöyle açıklayabilirim. Aa, dişleri ne kadar güzelmiş dediğimiz bir gülüş tasarımı vardır. Güldüğümüzde hastalarımızın dişlerinin gözükmesi. Hepsinin belli böyle standart dümdüz değil. Belli yukarılık aşağılıklarda ve belli altın ölçülerde olması gereken bir ölçülerimiz.
Evet. Yani doğala yakın mı diyebiliriz hocam?
Evet, evet, evet. Yani ben kaplama yaparken de, daha doğrusu protetik işlem yaparken de hastalarımıza hep buna dikkat ediyorum.
Doğala yakın olsun.
Evet, ben tabii ki de kapıdan girdiğimde onu az ya da çok anlayabilirim. Çünkü bu benim işim.
Tabii ki.
Ama halkın arasına girdiği zaman, eşinin dostunun yanına girdiği zaman, aa baksana dişleri ne kadar güzelmiş. Yani ilk başta aa bak dişlerini yaptırmış, hiçbir zaman için istemem. Çünkü o yapaylık ön planda oldu. Onun yerine aa bak dişleri ne kadar güzel gözüküyor denmesi benim için daha önemli.
Şimdi e, Ömür hocamın ettiği bir laf var bana. Ben dedim ki abi ip gibi olsun. Ömür hocam şunu söyledi. Abi biz sana diş yapacağız. Sana dişlerin ne güzel demeyecekler bilmeyen insanlar. Bilenler tabii ki diyecek ama bilmeyenler ne kadar temiz dişlerinize bakmışsınız diye gerçek diş gibi zannedecekler. Gerçekten öyle. Ee, ben şunu da hemen belirtmek istiyorum. Ee, Viodent şu anda yaklaşık e, üç yüz elli metrekare bir alan üzerinde hizmet veriyor. Beş ayrı hekimimiz var yanılmıyorsam.
Evet, evet, evet.
Beş ayrı hekimle hizmet veriyoruz. Ve rejiden bana cevap geldi. Biraz doğrulur musun? Aleyna'cığım seni diş doktoruna götüreceğim. Aleyna kafayı sallıyor. Hayır, hayır. Evet e, efendim. Büyük hizmet, büyük özveri, büyük anlayış ve büyük bir sevgiden doğar. Ben bu sevgiyi Viodent'e gittiğimde bunu yürekten söylüyorum. Bakın reklam olarak söylemiyorum. Buyurun siz de gidin. Buca Kozağaç, Kozağaç taksi durağını geçer geçmez Kozağaç Camisi'nin yanında Viodent'i göreceksiniz. Özellikle bir kahve içimine gidin. Bir profili tanıyın. Olayı bir görün. Şimdi e, hiç kimse saf değil, öyle dandik bir yere gitsin. Ama ben diğer tüm arkadaşlarım diş polikliniklerine de e, hizmetleri için teşekkür ediyorum. Viodent'e de ayrıca teşekkür ediyorum. Gidip görmenizde faydayı anlayacaksınız. Adresi kısaca bir daha geçiyorum. Buca Kozağaç Taksi. Kozağaç Taksi on beş metre geçtiğinizde Kozağaç Camisi'nin yanında Viodent Sağlık Kuruluşlarını göreceksiniz. Ve gerçekten bana da sanırım hak vereceksiniz. Vallahi Aleyna'cığım göbeğim bu kadar çıkıyor, bunu engelleyemiyorum yani. İşaret ediyor orada ama abi göbeğim var bana ne? Yani olabilecek o kadarcık hatalar. Hocam tekrar dönmek istiyorum size.
Tabii.
Ee, öncelikle bu İzmir halkına, Buca halkına verdiğiniz hizmet anlamında teşekkürü bir borç biliyorum.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Ee, mesela E, Doğru Statü Koleji olsun, diğer koleji ki Doğru Statü Koleji ana sponsorumuz, size davet edecekler. Orada çocuklara ne anlatırsınız hocam ağız diş sağlığı denilince? Mini mini çocuklarımız var, ortaokullar var, liseliler var. Bunlara ne anlatırsınız? Nasıl ağız diş sağlığını önerirsiniz hocam?
Aslında en önemlisi fırçalama. Yani şöyle bir şey diyeyim, biz hepimiz diş fırçalıyoruz. Evet, kabul. Ama biz genelde hep anne babalarımızdan al fırça ağzını fırçala gibi bakıyoruz. Yani etkin fırçalama çok önemli.
Evet.
Hani fırçalama diyoruz evet ama hani aslında her fırçalama fırçalama değil.
Değil mi?
Fırçalamanın öğretilmesi lazım. Etkin fırçalama yapılması lazım.
Hocam diş ipi nedir?
Diş ipi hani fırça kadar tabii ki de.
Gerekli midir?
Ya şimdi bizim çürüklü ağız içerisinde açılan kavitasyon, yani çürüklerimizin hepsi genelde hep arayüzlerden. Çünkü şöyle bir şey diyeyim, ağız içerisinde bir şey yediğin zaman yüzeyinde kalan şeyler diğer yediğin gıdalarla temizlenebiliyor. Ancak iki diş arasına giren gıdalarımız maalesef ki temizlenemiyor. Yani hastalarımız bir de bunun üzerine o bölgeyi kürdanla çıkartmaya çalışıyorlar.
Daha çok zarar veriyor değil mi?
Kürdan daha çok oradaki ufacık olan bir kısmı, yani gıdanın kaçabileceği kadar ufacık olan bir alanı ittire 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 bu sefer diş etini tahriş ediyorlar.
Lezyonu.
Bu sefer ne oluyor?
Aa.
Diş eti çekilmesinden daha çok diş eti kanamalarından ya.
Yani siz kürdan tavsiye etmiyorsunuz anladığım kadarıyla.
Diş eti, diş, diş yani kürdanı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Onun yerine diş ipi çok daha mantıklı olan hastalarımız var.
Daha güzel diyorsunuz.
E, diş ipi evet daha ergonomik, daha güzel temizliyor. Ve o bölgedeki gıdanın ka- ya- tamamen çıkmasını sağlıyor. Hani fırçalama günde iki kere diyoruz ya. Bizim tavsiyemiz hastalarımız yapabiliyorsa her gün diş ipilerini yapsınlar. Yani yapmaları lazım mı? Evet. Kendi dişlerini yap, hani düzgün bakmak istiyorlarsa kesinlikle yapmaları lazım. Evet, bir diş üst, üst yüzeyinden çürüyebiliyor. Kabulümüz. Ama bizim açtığımız diğer hekim arkadaşlarım buna katılacaktır. Açtığımız dolguların çok büyük bir çoğunluğu ara yüzlerden. İki diş arasından çürüyor. Burayı da temizleyebilecek tek şey maalesef ki diş ipi.
İlginç bir soru geldi hocam. Gerçekten çok ilginç bir soru geldi. Nihat Özbenli diyor ki, hocam bir sürü diş fırçası artı macunu reklamı görüyoruz. Bunların hepsi mi birbirinden farklı yoksa bu nasıl seçilecek? Ayrıca Ahmet Çakır, ee, aman hocam sağlık vakti tüm izleyenler birlikte lütfen sağlığımıza dikkat edelim. Bizim için değerlisiniz, çok teşekkür ediyorum. Necat Ulusoy iyi yayınlar demiş gene. Hamiyet Deliktaşları iyi yayınlar demiş. Fethiye Hanım iyi yayınlar demiş. Evet, bu soruya cevap verelim. Mesela görüyoruz. A firması, B firması, C firması, D firması. Hepsi kendi diş macununu övüyor. Ee, diş fırçalarını övüyorlar. Nasıl bir diş macunu kullanmalıyız ve diş fırçasında özellikle çocuklarımız elektrikli çok seviyorlar.
Nasıl bir fırça kullanmalıyız hocam?
Aslında şöyle şey diyeyim, bunlar arasında tabii ki de hekim arkadaşlarım arasında farklılıklar olabiliyor. Biz küçük olan hastalarımızda florsuz öneriyoruz ilk başta. Küçükten kastım nedir? İşte beş yaş altı, iki yaş altı gibi gruplarda mecbur öneriyoruz. Zaten iki yaş altına florsuz bunlar da flor diş çürümesindeki ilk asit atağını engellemek için.
Florürsüz. Florür ne işe yarar hocam?
Yani tabii ki de daha farklı etkileri var ama öncelikli olaraktan bunlar için oluyor.
Evet.
Ee, bizim yetişkin olan hastalarda ben genelde florlu olmasını kesinlikle tavsiye ediyorum.
Evet.
Çünkü hani etkin, yani çürümesini engelliyor.
Evet.
Onun dışında olan şeylere değinirsek de diş fırçasının aslında diş fırçasının düz olmasını istiyoruz. Kıllarının düz olmasını istiyoruz.
Evet.
Ve piyasada baktığınız zaman fırçanın sapından tutun kılların uzunluğuna kadar bir sürü fark var. Hani bizim aslında istediğimiz fırça, hani bak hani böyle markete gittiğiniz zaman en gösterişsiz olanı var ya, böyle dümdüz kılları düz vesaire.
Evet.
Biz aslında onu öneriyoruz.
Böyle şeyler var hocam. Kıllar kesiliyor mesela, şey yapılıyor, çeşit yapılıyor. Yani ne kadar o zaman doğru olmayan bir şey diyebilir miyiz?
E şöyle bir şey diyeyim. Ne kadar bükümlü olduğu zaman biz de her zaman gittiğimiz zaman diyoruz ya, ne kadar bükümlü olursa o kadar çok gözümüze güzel hitap ediyor. Ama etkin fırçaladığımız zaman aslında onların çok da bir etkisi var mı? Var ama çok da bir etkisi var mı dersiniz? Hayır.
Değil mi?
Ondan sonra macuna gelirsek, macunlarda evet birinci önceliğim benim kesinlikle florlu olması.
Evet.
Onun, onun dışında özel hastalarımız. Ya nasıl özel hastalarımız var? Bunların seçmesi lazım. Benim herhangi bir ağzımda bir çürüğüm yok vesaire yok.
Evet.
Benim hassasiyetim yok. Benim için macun çok önemli. Aslında çok da önemli değil. Yani günlük normal çürük önleyici özelliği olan zaten tüm macunlarımızın çürük önleyici özelliği var. İlla böyle beyazlatıcı alayım? Hayır.
Evet.
İlla böyle bir şey alayım, illa şu marka alayım, bu marka alayım? Hayır, gerek yok. Ama ve lakin diş eti hassasiyetin çok fazla. O zaman kesinlikle macun üzerinde hassas dişler için yazması lazım.
Evet. Değil mi?
Hassasiyet giderici yazması lazım. Yani aslında ya markalar çok fazla bir şey fark etmiyor.
A firma, B firma, C firma diyoruz. Fark etmiyor. Anladım hocam.
Tadı hangisi hoşuna gidiyorsa, hangisi daha etkinse. Hani özel şikayete göre macun alınır aslında. Onun dışında herhangi bir şikayetin yoksa hayır, onda şey yok. Ya zaten macunlar üzerinde hepsinin işte hassasiyet giderici, tam koruma, çürük önleyici gibi özellikler yazıyor. Hastanın buna dikkat etmesi lazım. Herhangi bir sorunu olan bir hastalarımız zaten biz de öneriyoruz.
Hani bedenine göre elbise almak gibi bir olay değil mi değerli hocam bu olay?
He he, aynen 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 öyle aslında.
Şimdi S diyen bir insanın L giymesi imkan. Mesela benim Aleyna'm S diyor, L giyerse olmaz gibi diyorum.
O zaman elbise gibi olabilir.
Ee, efendim, bugün de yayınımızın sonuna geldik. Değerli hocama bu güzel katkıları için haftaya gene burada, bu saatte Viodent'le beraber ağız diş sağlığımıza devam edeceğiz. Birçok e, yazan arkadaşımız var. Ahmet Özkanoğlu yazmış.
Şule Benli yazmış. Vallahi birçok kişi yazmış. Çok teşekkür ediyorum herkese bu yazıları için efendim. Ee, dediğimiz gibi her hafta biz Perşembe günü saat onda canlı yayındayız. İnşallah hep beraber güzel konulara değineceğiz. Bu arada da hocama bize ayırdığı vakit için Viodent Sağlık Kuruluşlarına ve şahsına çok teşekkür ederim. Hocam son sözlerimizi şu kameraya bakarak ne tavsiye edersiniz dinliyoruz. Söz sizde.
Bunu demeden önce bugün ekip arkadaşlarımızdan Sedat Bey'in doğum günü. O doğum günü kutlamak isterim. Onun dışında dişlerimize bakalım. Haftaya gene beraberiz zaten. Ee, günlük rutin kontrolümüzü yapalım. Eğer ki vatandaşlarımıza ulaşmak isteyen varsa istediği gibi sosyal medyadan vesaire ulaşabilir. Sonuna kadar desteğimi vermeye çalışırım. Güzel dişlerimize bakalım. Mutlu olaraktan gidelim.
Efendim e, buradan değerli Ömür hocamıza, tüm ekibine, diş doktorlarına, orada çalışan e, hizmetli kardeşlerimize çok çok ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Harika bir diş polikliniği mesela bakın burada şöyle sizin dikkatinizi çekmek istiyorum. Bakarsanız tam hijyen, sıfır kir diyebileceğim bir yer görüyorsunuz. Doktorumuz orada bir tedavi yapıyor. Orada bir görüntüleme almışız. Bakın Kozağaç taksi durağı. Girdiğiniz zaman Kozağaç taksi durağına hemen on metre sonra görüyorsunuz Viodent ağız diş sağlığı. Bu arada Sedat Bey'i de kutluyorum. Yaş günüymüş galiba. Efendim yetmiş sekiz yaşına girdi. <laughs> Kocadı. Sedat Bey'e de hayırlı uzun ömürler diyorum. Haftaya buradayız. Ağız diş sağlığında bizden ayrılmayın. Kendinize iyi bakın sevgili İzmir, sevgili Türkiye, sevgili dünya.